Kaydı başlattım ve evet tamam. <clears throat> Şimdi diyorsunuz ki ne oldu? Bu nasıl bir videoya başlamak? Kaydı başlattım. Kurban Bayramı'ndayız. Herkes tatilde. Editör tatilde, Çato tatilde, Memo tatilde. Herkes tatilde. Ben ama ben yine çalışıyorum. Neden? Çünkü siz canın sıkılıyordur. Ben de video atayım dedim. Kanal boş kalmasın. Siz de güzel şeyler izleyin. YouTube'da öyle geziyordum, bir şey gördüm. Adam düşmanıyla arkadaş oluyor. Ona ihanet ediyor. Ne aklıma geldi? Çizgi göz. Biliyorum çizgi gözü özledim. Dur bir dakika dur, bu konuya geleceğim. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Bugün montajsız çok doğal bir videoyla karşınızdayım. Çünkü dediğim gibi editörler tatilde, ekip tatilde, bir başıma evdeyim. O yüzden bu videoyu kendi başıma çekiyorum. Ne kadraj ayarlı, ne kepenklik, ne bir şey, montaj yok, bir şey yok. Ama ben varım. Doğallık var. Bu doğallığın şerefine like istiyorum. Böyle doğal doğal. Biz bize olduğumuz, böyle sizle oturup beraber sohbet ettiğimiz bir video gibi düşünmenizi istiyorum ve merhaba. O yüzden merhaba. Videoyu çok kısa bölüyorum çünkü P U B G Mobile ile beraber Kurban Bayramı'na özel size inanılmaz bir çekiliş ayarladık. yüz elli bin T L'ye kadar çok efsane bir çekiliş olacak ve sadece bir kişi kazanacak. Aklınız gider. Bir kişi kazanacak. yirmi Temmuz sabah ondan otuz Temmuz öğlen on ikiye kadar olacak bu çekilişte yapmanız gerekenler açıklamalardaki linke tıklayıp oradaki görevleri yerine getirmek. Bunlar da çok basit görevler. YouTube kanalına abone ol, Instagram'ı takip et, P U B G Mobile'i indir, hala indirmediysen ve giriş yap. TikTok, Twitter ve Facebook hesapları takip et. Bu görevlerin her birini yaptığınızda kazanma ihtimaliniz daha da fazla artıyor. Ben de dedim ki ya böyle güzel çekiliş var, böyle güzel şeyler veriliyor. P U B G Mobile'e de teşekkür ederim ama izleyicilere daha fazlasını vermek istiyorum. Ben de naçizane PlayStation beş vermek istiyorum arkadaşlar size. Zaten dehşet bir çekiliş vardı. Benden de size bir tane PlayStation beş. Oynamak isteyen var. Aranızda biliyorum PlayStation beş seven var. O yüzden bir tane PlayStation beş benden olsun size. Şimdi hemen açıklamalardaki linke git ve çekilişe katıl. Efsane ödüller var. Şimdi normalde benim bu aralarda bir durup şunu yapmam lazım. Böyle yapmam lazım ve oraları normalde montajlı kesilmesi lazım ama kesemiyoruz. Çünkü dediğim gibi kimse yok. Bu videoyu YouTube'da gördüm. Baktım böyle çizgi gözü hatırlattı bana. Ah be dedim, eski günler. Ulan dedim herife ihanet etmiştik, silah vermiştik. Şimdi çizgi gözü hatırlamayan yeni bir nesil yetişiyor. Ben çok üzülüyorum. P U B G Mobile'i oynayıp P U B G Mobile'i YouTube'dan izleyip çizgi gözü bilmemek nasıl oluyor? Zoruma gitti. Ulaştım. Çizgi gözü ulaştım. Evet. Evet bunu başardım. Artık çizgi gözle videolar geliyor. Ama onlar o gelmeden önce dedim ki YouTube'da bulduğum hazır şöyle güzel bir video var sevgili Kadir Dede G P'nin kanalında buldum. O videoyu da sizlerle izleyelim istedim arkadaşlar. Çizgi gözün gelmesi şerefine de böyle sağlam bir like'ı bu videoda mı alsak ya? Bu videoyu atarsanız videoyu çekeriz gibi falan. Ya da o geldi mi? Ya neyse siz aşağı inin bakalım. Çizgi gözle ilgili hatırladığınız en komik şeyi yorumlara yazmanızı istiyorum. Ve en çok like alan ne varsa onları tekrar tekrar da yapacağım. Şimdi yorumlara hemen gidiyorsunuz, yazıyorsunuz işte çizgi gözle ve söylemeyeyim, ben ne söylesem onu yazacaksınız. Ben de onlara kalp atacağım. Merak etmeyin, kalp atacağım. Bütün yorumları da okuyacağım. O yüzden sağlam bir like, bir de abone yapıştırsan sev abone yapıştırsan sevinirim deyince olmuyorlar. Abone ol be. Ol be hasta. <laughs> Hadi başlayalım.
Bu videonun bir kısmını izledim. Bazı yerlerini biliyorum, bazı yerlerini bilmiyorum. O yüzden bana çok da fikrim yok. Kadir Dere G P'ye teşekkür ederim bu arada. Ya şu vuruşlar falan benim hoşuma gidiyor. Çünkü benim de kendim yapabildiğim vuruşlar. Siz beni biliyorsunuz zaten. Bak şu vuru. Yani bu. Bundan daha iyi vuruşlar yapabiliyorsanız lütfen bu konu bunları bana Instagram'dan atın. Instagram'ım şurada çıktı. Çok isterdim. Çıkmıyor. Çıkamıyor çünkü konuyu biliyorsun. Hah bu sahne bak. Bir tosuncuk arabayla geliyor. Tosuncuk. Bak. Tosuncuk bir, bu da tosuncuk iki. Bu da ben. Namussuz yani şey. <laughs> Zıplıyor. Tanıdık geldi mi? Bak bunda tavşan ne kafası bu? Panda kafası var. Bende tavşan kafası vardı. Gariplerim inanıyor. O ona öpücük atıyor. O da diyor ki ben neden seni öpmeyeyim diyor. Öpüşüyorlar. Arabaya biniyorlar. Çünkü öbür arabanın tekeri patlamıştı. Gidiyorlar ama orada bir hain var ki. Ulan vallahi çizgi gözü harbi özledim ha. O bu şunları falan. Tam şu sahnede videoyu dur. Nasıl bir hoşuma gitti. Bunlara, bu muhabbetleri harbi özledim. Dur sesi kısa yap. O yüzden çok yakın zamanda güzel şeyler bekliyor bizi. Tövbe Rabbim. Oy! Lan çok iyiymiş ya. Ee? Ya sevgili Kadir Dede G P ara ara şöyle şeyler koyma, anlamıyorsun. Aha! Hızlı kıvık dav. Oy oy oy. Oy oy. Oy! Çocuk çok hızlı oynadı. Eline sağlık.
Şimdi sen bu videoyu beğenmeyeceksin değil mi? Ama güzel olmamış mı? Bir beğensen.
Nasıl vurdu ya? Ne? Bir dakika, video değişiyor. Herkes selamlar arkadaşlar. Efsane mi gerçek bir video? Oğlum bir dakika. Efsane mi? Şimdi şöyle bir şey karar verelim. En çok hangi video izlediğinizi bir yorumlara yazar mısınız? Onlar içerisinden en çok like'ı hangisi alırsa, bu aralarda böyle es veriyorum ya, onlara şimdi normalde kat ah. Evet. <laughs> Nobody, evet, nobody, egoist pati, editör yok. Evet. Şimdi böyle videolar çekiyoruz, biz seriler yapıyoruz vesaire ama bazılarını uzun zamandır çekmiyoruz. O yüzden sizden ricam yorumlara şunu yazın. Mesela saklambaçı özledik veya efsane mi gerçek mi özledik veya imkansız köprüyü özledik. Bunları yazın. Bu seriler içerisinde en çok hangisi like alırsa onu hemen çok yakın bir süre içerisinde çekeceğim. Özellikle bu yeni dönemde çektiğim hesap satın alma videolarını çok sevdiğinizin farkındayım. Hesap satın alma videoları çok yakında devam edecek ama o videoları çekmek bayağı zor. Çünkü hesap bulmakta bayağı zorlanıyorum. Çoğu, geçen bir video gireyim dedim, çekeyim dedim. Ay, dur video izleriz. Bir video çekeyim dedim. Onda da anasını satayım, böyle bir şey yok. on tane hesap aldım. Onu da dolandırıcı çıktı. Yani altı yüz elli lira para harcadım o videoda.
Hepsi fake çıktı. Kafayı yerim ya. Ne bu arada biz de Nono Live'da canlı yayın yapıyoruz. Bayram bayram da dinlemiyoruz. O yüzden yayınlara gelebilirsiniz. Açıklamalarda link var. Böyle buradaki samimiyeti düşünün, böyle samimiyet. Kat yok, bir şey yok. Burada ama chat var burada. Sizlere sohbet ediyoruz. Öyleli yani. Anladın mı? Yayınlara gel. Bak bu olay güzelmiş. Bunu efsane mi gerçek mi de çekerim ben. Oha. Kurgu mu lan? Oha değil. Oğlum bu ne? <laughs> Harbi aşiret geldi. Bu arada benim McLaren'ım daha güzel ya. Mor falan. Rabbim sen koru. Aga be, bunu da zamanında çiz şeyde çizgi gözle diyorum. Efsane mi gerçek mi göstermiştik. Hadi lan, bakıyorsun öyle ama. Şimdi bir dakika duralım ya. Bir dakika. Doğalsa doğal. Doğalsa doğal. Susadım. İnsanım ben de susadım. Kalkacağım, suyumu alacağım. Yavaş doluyor. E siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Keyifler yerinde mi? Çok azıcık bir su alayım. Vallahi dilim damağım kurudu. Gecenin köründe Kurban Bayramı'nda herkes tatilde ya. Ben ne çalışıyorum ya. Niye herkes tatile gitti ya? Vallahi ekibi kovacağım ya. Oha! Bu videoda editör yok diye ağladık. Adamların editörleri oradan Yunus çıkarıyor ya. Efsane mi gerçek mi ikinci bölümünden merhaba. <laughs> Bu ne lan? Nasıl yaptı onu? Oğlum biz kesin efsane mi gerçek mi çekmeliyiz. Bak inanılmaz şeyler kaçıyor ya. Salak saçma linçler var diye çekmiyorum onda ama ben biliyorum siz koruyorsunuz beni. O yüzden ben devam edeceğim. Bak o seriye devam edeceğim ben. Konfik mi lan bu? Oğlum bu konfik ya. Konfik o. Ya şunlar da yalan. Bunu vur gel bir de bana. Bunu demeli miyim ya? Yok. Bir vur bir de gel beni vur. Oha, mezarcı abimi vurdu. Oy. Çocuk zaten Niki TikTok.
Tertemiz oynadı. Bak ben böyle vuruşlar yapınca falan ki nadir yapıyorum. Böyle emoji atacak vaktim olmuyor. Böyle o, o moda giremiyorum. Adam her vuruşta emoji atıyor ya.
Her zaman doğruyu Doğru söyler söylersin.
Ben elim ayağım tutuyor lan ne vurdum diye adam emoji atabiliyor hala.
Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin.
Yuh. Helal olsun. Kaç kere denedi acaba onu? Vurma be. Yapma be. Yapma be. Ya kardeş o kardeş. Kardeş o kardeş. Ay, sıç, sıçtı bacağına şimdi. Sıçtı bacağına, onu yapmayacaktın. YouTube like pupuymuş. Çocuğa yazık, ayıp etti. Bu ne, Japon şey mi bu? Bu nasıl piksel piksel ya? Bunun ne bu ya? Oha! Bu da bir bak galiba. Oğlum bu efsane bir gerçek mi, bir şeyler oluyor bak, söyleyeyim size çok acayip şeyler. Lan bu ne? Bu arada bugün canlı yayında bir şey geldi başıma bak. Böyle adama sıkıyorum, canı gitmiyordur, ekrana gelsin. Bak geldi. Yok. Nasıl gelecek? Yok. Ben koyamam ki. Ben yapamam. Ah Talha neredesin? Arkadaşlar sizden ricam Talha'ya Instagram'dan yazın. Yazıklar olsun, evinde dur. Çal, işinin başında dur yazın ya. Ya inersin öyle arabaya.
Ayakkabım üstüm buz gibi kanım. Azer baba söyle dardayım. Otuz eşeğe beş elli.
Uy! Ne skop? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> La biri bomba atacak ya sonunda. Aga be! Bu Godzilla'ya doka bok attık, güzeldi ha. Sanhok'taki çok acayipti. Oh! Sanhok'taki o parçacıklar fışkırttığı çok güzeldi. Vay şekilli. Tamam geç geç. Aa siz tilt oldunuz değil mi? Altta YouTube görseli var diye, evet. Çüş! Ha, harbi ne yaptın lan? Oğlum bunlar ne? Aga bunları nasıl yapıyorlar? Oğlum önceden... Ya dur burada telif yeriz dur. Normalde biz bunları biz yapıyorduk biliyorsunuz, efsaneme çıkmıyor ama biz kaçırdık. Vallahi bak geri döneceğim, söz veriyorum. Efsanemi gerçekmeye geri döneceğim. Bu bir tık bu kurgu mu sanki be? Kurgu evet. Şu dansla kurguyu ispatladık. Ha döndü bir de onu vurdu aynen. Aynen maç da bitti.
Hala iş kopmuş. Bir şey diyeyim mi? Kurgu da olsa, bak kurgu da olsa çok güzel. Rakiplerin arkasında dans etmek serisi aklıma geldi. Harbi çok güzel ya. O seriyi de çekmem. Benim çekmem gereken çok şey var, farkındayım. Bekleyin. Bayram geçsin, bekleyin. Sadece bekleyin. Ama bu çok kötü kurgu olmuş ya. Rabbim sen büyüksün Allah'ım. Bu hangi aşiretin düğünü? <laughs> Güzel olmuş ama ben bunu beğendim. <laughs> Bunu yapmazsam ölürüm. Alo. iki, üç, dört. Aa, gelmedi o müzik, yapacaktım ya. Sürümcü dansı yapacaktım ya. Var ya, duygularımla oynadılar ya. Uçarak vurmarım peki? Lan ne yaptın? Oy, headshot vurdu ya bir de oradan. <laughs> Yeah boy. Oh no no no. <laughs>
Surprise, motherfucker.
Güzel olmuş, beğendim. Aga olmadı be. Oğlum bunlar bunlar nasıl vuruşlar ya? Yüz kere deniyorlar muhtemelen. Göte bala bir tane tutuyor, atıyorlar TikTok'a. Bak bu güzeldi, bu temizdi.
Herkes dostlarını iyi seçmeli. Benim dostlarım her zaman yanımda. Bir dakika, ne?
Aha, Allah belamı versin bu ben. Bak yemin ediyorum bu ben. Lan vallahi bu ben ya. Yemin ediyorum bu ben ya. Dost dediğim herkesin bu. <laughs> Talha burada olaydın da bari bir de duygusal müzik koy. Dur şurada var. Dur bekle bak. Lan müziği kıstım. Ha bak. Allah bu ben ya. Siz de böylesiniz ama değil mi bak. İnsan kan kanı çekiyor. Benim izleyicim de benim yaşadığım yaşıyor. Dost kazığı yiyordur. O dost kazıkları böyle inşallah o eski dostlarımıza böyle ya Rabbim inşallah ya. Ya anasının.
Sen yine geldin mi? Geldim, kör müsün?
Ha, aynen. Aynen pompa aldın oradan. Vay! Oha! Lan çok iyiymiş. <laughs>
Chupapi muñeño.
Ulan harbiden güzelmiş ya. Dur şöyle bir tam ekran alalım. Arkadaşlar güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok ama çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Ben laptop bakayım ha. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Bay bay. Şimdi bay bay dedim. Orada video bitiyor normalde. Bitemiyor. Ben elimle kapayacağım şimdi. Bunu da göreceksiniz. Bak gördünüz. Hadi bay.